Videoya girmeden önce yaptığım bunca edit, bunca emeğin karşılığını vermek için sağ alttan bir beğeni bırakmayı unutmayın. Bunları yaptıysanız inşallah beğenen herkesin %50'si olur. Amin.
Selamlar hepinize, ben Nihat. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte öncelikle yanımda Yusuf var. Oyundaki en zengin 8 kızı gösterdik bu videoda sizlerle arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz, umarım eğlenirsiniz. Videoya başlamadan önce şöyle güzel bir like gelirse devamı gelecek bu serinin. Yani ilerleyen zamanlarda da eğer daha çok böyle bir seri isterseniz yapacağız yine. Mesela en zengin Türk'ten başlayabiliriz. En zengin Türk oyuncular vesaire diye çekebiliriz. Çok isterseniz ilgi gelirse çekeceğiz arkadaşlar. Neyse hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi birinci sıramıza geldik. Birinci kişi Brett Zrai. Duspat sen anlat abi. Ben pek bilgili değilim.
Brett Zirai zaten çoğunuz biliyordur arkadaşlar. Brett ve Zirai sevgili. Brett erkek olan, Zirai ise kız olan. Bunlar ortak. Ve oyundaki tüm aynen
Hatta dur şunu göstereyim. Şu Brett abi, şu da Zrai.
oyundaki tüm legend itemları falan yapmaya çalışıyorlar. Yani oyunun en zengin olmaya çalışıyorlar. Tüm dünyaları almaya çalışıyorlar. Öyle bir iki kişi. Bunlardan biri kız Zirai. Biz şu an bugünkü videomuzda GROWTOPİA'NIN en zengin kızlarını çekiyoruz.
Ya çoğunuz biliyordur işte, burada gördüğünüz gibi Ruby eşyalar, adminlerin verdiği eşyalar var sadece.
Bu kadar. Yani.
Adminlerin koyabileceği lavalar var. Ondan sonra şu itemlar var. Ondan sonra glitch itemlar var. Ya çoğunuz bunu biliyordur arkadaşlar. Göstermemize gerek yok. Ama şöyle yine bir gözden geçirelim. İşte gördüğünüz gibi Phoenix Leash'ler falan. Ondan sonra altta yine Phoenix Rider falan. Wings'lerde Phoenix Wings. Ondan sonra Nightmare Devil, Da Vinci Nightmare Devil falan. Ondan sonra altta P-Wing var 30-40 tane. Yani böyle zenginler oyunun en zengin sırasında herhalde birinciler yani, başka yok diye biliyorum. En zengin kızlardan da birisi de Zrai zaten, yani Brett'in sevgilisi Zrai. Her neyse ikinciye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Kudabelli'nin world'ündeyiz. Kudabelli, onu sen anla, ben bunu pek bilmiyorum, yeniden söyleyeyim.
Kudabelli de arkadaşlar oyunun en zengin ikinci kızı. Hani ilk birinci sırada Brett Zirai'yi anlatmıştık. Zirai'nin arkadaşı arkadaşlar bu Kudabelli.
Aynen.
Yani bunların hepsi ortak. Üçü de ortak. Bu da böyle en zengin kızlardan bir tanesi. Hatta ikinci olarak biz sıraya koyduk.
Vent World'u var. Yani burada bayağı bir 2K vent vardır diye diyor. 2K değil de 1K vardır yani. Tahminim.
Daha fazla da olabilir yani. Oyunun en iyi event world'lerinden bir tanesi.
Bayağı bir vent var. Şurada X18 falan var. Bayağı zenginler bunlar. Kudabe. Hatta dur şuradan şeyine bakabiliyor muyum ya? Eğer public yapmışsa. Hayır, bakamıyorum aynen. Eğer public yapsaydı onun içine baksaydık güzel olabilirdi. Vent World'u var böyle. İsmi de Van. Çoğunuz biliyordur arkadaşlar. Direkt Van yani. Direkt Van böyle. Burayla ünlü diye biliniyor. Yani daha çok burayla ünlü. Neyse, daha anlatılacak bir şey yok. Kendisi zaten zengin. Legend item'ı var mı peki?
Ben yok diye biliyorum ya.
Legend item'ı tabii ki de var.
Ha?
Kudobelle of Legend ve Legendary Wing var. Yani Legend kanadı var.
Ha, Legend itemleri de var aynen.
Ve arkadaşlar buyla başlayan ünlü world'leri var birkaç tane.
Bak öğrenmiş oldum.
Onlara da siz bakabilirsiniz oyundan zaten.
Tamam abi, üçüncüye geçelim hemen.
Dünyasına gelip.
Evet arkadaşlar, şimdiki sırada üçüncü sırada Ruby var. Yani şu an Lockstar World'ündeyiz. İtemleri göstermek istemiyorum çünkü bayağı gözünüz bozulabilir. Bak şu itemlere bak, Golden set. Ondan sonra burada zaten Nightmare Devil, şu elindeki eşya 47 DL falan, ismini tam okuyamadım. Ondan sonra etrafta sadece adminlerin şunu sadece adminler verebiliyor. Bu ban Cursed şeyi, bakayım hatta üstünde yazıyor mu? Cursed One Trade on 1. Bakın oha, 2014'te lan. 2014 mü bu? Nasıl yapılmış lan bu? Kanka gelsene bir şuna. 2014 değil mi? Hatta bak Lockstar yazmış. Awesome Collection Ruby yazmış. Aimstar, Jens, Shadow Surfer, Genius, Set, oha! Set yazmış lan.
Gençler, bu kızın, yani bu Ruby olan kız modlarla arası çok iyi. Hani tüm modlarla arkadaş.
Aynen.
En yakın arkadaşı da Lockstar.
Bak Unlock.
Hatta bu world bir aralar Lockstar'daydı. Ondan sonra oyuna geri başladı.
Dur lan ya.
Tekrar aldı dünyasını.
Mr. Mehmeh bile var. Mehmeh. Mahtin var. Aa, modluğu gitmiş. O modlu değil mi lan Mahtin?
Aynen mutlu. Mutlu gitti onun da.
J-Rock gitti. STX de gitmiş. Aa bak bak, hepsinin mod işaretleri gitmiş. Belli oluyor yandan. Burada Super Firework var. Şunlar adminler koyabiliyor sadece, yeniden söyleyeyim. Ondan sonra şuralar aynı keza. Daha bitmedi. Daha bir sürü şeyler var. Edelim arkadaşlar. Burada yine wandlar var. Yani adminlerin verebileceği, zaten sadece adminlerde bulunabilen eşyalar. Burada Phoenix Wings falan. Ondan sonra Crystal Cape, Crystal Cape, Gold Angel'lar, Phoenix Wings, Golden Heart Crystal. Bayağı şey var ya. Hatta bak şuraları da göstermeyi unuttum. Bakın burada yine aynı keza bunlar glitch ile ulaşan şeyler, cape'ler falan. Böyle. Dördüncüye geçelim abi, daha kalmadı. Kalmadı. Gösterecek bir şey kalmadı daha bu World'de. Evet arkadaşlar, beşinci kişiye geldik. Zuspas sen anlat istersen abi.
Evet arkadaşlar, buranın owner'ı LH1 diye bir bayan arkadaş. 43 yaşında kendisi.
Şimdi dur lafını keseceğim.
Evet, kadın ve 43 yaşında oyun oynuyor.
Kadın 43 yaşında. Bu da çocukları. Şu 18 yaşında, şu erkek arkadaşı 18 yaşında. Şu da 15 yaşında. Bakın level'ları 80. Ondan sonra diğeri 37. O, Zuspas seninkine bak. Diğeri kaç level? Bu da 85 level. Bunlar ailecek.
Bunlar sülalecek oynuyor.
Aynen sülalecek oynuyor. Az önce bir tane daha kızı geldi. Onunla da tanıştık. O da 16 falan. Yani tüm sülalecek oynuyorlar bu oyunu. Bakın şöyle itemlerini falan göstereyim. Şurada Phoenix Wings var. Phoenix Wings. Ondan sonra Golden Angel, Nightmare Devil, Devil, işte Angel. Çoğu Wings'ler, tüm Wings'ler var yani kadında. Tüm petler var.
ATM var.
Aynen. Sağda da, pardon solda da 200 tane ATM var. Kadın 43 yaşında.
Kadına mesajı attık. Dedik işte video çekeceğiz vesaire dedik. Kadın ilk önce korktu yani bayağı bir sonra kızını gönderdi. Kızı dedi işte sor bakayım onlar kimmiş, neyin nesiymiş vesaire dedi. <laughs> Biz de bayağı bir olay oldu az önce. Kızla konuşuyoruz sabahtan beri. İşte diyoruz sadece video çekmek için yani size bir şey yapmayacağız yani. Yanlış anlaşılmasın dedik. Değil mi Yusuf?
Aynen öyle. Ya çok garip oldu biraz. Herkes bilmez tabii bunu. Öğrenmiş oldunuz siz de. Dünyanın adı Unicolors. Nihat sen gösterebilirsin oradan.
Unicolors, dünyanın adı gelirseniz buradaki bayana selam verin, Sarhoşke'den geldik falan diye. Kadına teşekkür ederim.
Aynen.
Çıkalım mı World'den?
Aynen, teşekkür ederim bunlara.
Okey.
Sıradaki dünyaya geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi Maria'nın World'ündeyiz. Maria kimdir? İlk önce Instagram'daki fotoğrafları şöyle bir ekrana koyayım. Bayağı güzel bir kız. Instagram'dan falan bana Zuspat bahsetmişti. Altta Phoenix Wings, Golden Heart Crystal, ondan sonra şu yine ismini söyleyemediğim item Diamond Axe. Sonra şurada Leafy, Descraft. Bu da 4. sırada. Ama şimdi Toko World'üne girersek, yani burada pek bir item yok diyeceksiniz. Toko World'ü. Burada bir sürü ventleri var. Toko yani Ender önce
Aha, Marie de burada.
Harbi mi?
Aha, Marie burada. 73 level. Legendary Wing'i var arkadaşlar.
Evet bakın gördüğünüz gibi şu an Maria burada arkadaşlar. Heh. Maria. Vay be, görmüş olduk. Bak şimdi isterseniz level'ına bakalım. 73. Ben bundan daha fazlayım lan. 76 imza işte ağlasın bu. 73 ama legendary var işte. <laughs> Bu da legend bir arkadaşımız Maria. Burada da ventleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vent world'ü var böyle. İşte burada ne var? Bayağı SSP RSP karışık herhalde diye biliyorum. Aynen.
Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Ek bilgi olsun diye söylüyorum. Delay of Legend var. Delay of Legend. Ha, işte bu onun sevgilisi arkadaşlar. Bunların iki sevgili birlikte gelişiyorlar oyunda.
Ha, Delay. Onu da biliyorum. Aynen, Delay'la birlikte sevgililermiş. Ne güzel bak sevgililer. Beşinci zaten beşinciye geçelim şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi ilk önce ben biraz konuşayım. Ondan sonra Yusuf konuşsun. İlk önce Yusuf'u çok yakından arkadaş. Zaten Yusuf tanıştırdı benimle. Çok iyi birisi, cana yakın birisi. Ondan sonra oyunda falan tanıştık kendisiyle. Yusuf tanıştırdı beni. Yusuf sen anlat. Ben de o sırada World'ünü göstereyim.
Kendisi aslında çok zengin arkadaşlar. Hem oyunda hem gerçek hayatında çok zengin birisi. Sadece arkadaşları için eğlenmek amaçlı oynuyor. Yani çok egoist birisi değil ve hani kendini zengin olarak da görmüyor. Sadece öylesine keyif almak için oynuyor. Hani çok VL'de gözü yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. ATM'leri var. Ondan sonra Golden Yet kristalleri, Golden eşyaları var. Yani altın eşyaları. Böyle bayağı bir DL'si falan var böyle pro olarak.
Kendisi de böyle iyi bir insan.
Bayağı şey var. Ondan sonra bakın burada kendi Golden Angel seti var. Golden seti var. Golden Deeper falan. Ondan sonra Air Ravens'ı falan. Hepsinin seti var kadında. Kızda yani. Tanıştık, bayağı iyi birisi. Konuştuk, hatta Türkçe kelimeler bile biliyor yani. Türkçe bir şeyler bile konuştu bizimle. 20 dakika boyunca.
Evet, kendisi Türkleri çok seviyor. Türkleri.
Aynen, 20 dakika boyunca bayağı bir konuştuk. Cana yakın birisi, gelin World'üne bence. Raid 5 falan yapın. Emil Onal. Buraya gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Hatta bakın burada Lambent falan da tanıyor bak. Göstereyim sizlere. Lambent yazmış. Best Girl in Growtopia Emilia Love yazmış. Zuspat ondan sonra bak seni seviyorum Emilia yazmış. Kebap yazmış. Yani çok kişi tanıyor bu kızı. Gösterelim dedik. Bayağı iyi birisi. Gelirseniz World'ün Raid 5 yapın. Cana yakın birisi yani. Öyle. Şimdi 7.ye geçelim abi hemen. Evet arkadaşlar, 7. sıradayız. 7. sıramızda Joal isimli bir world'ümüz var. Owner'ına hemen bakalım. Dur lan, Owner neredeydi? Dur, World'den çıkayım gireyim hatta ya direkt. Owner'ın ismi lan ha. İlk lan. İki tane Vent World'u var. USA Shop diye kız. Hakkında pek bir şey bilmiyoruz. Yani yaşını vesaire bilmiyoruz. Ama ismi İklan. Yani kız olduğunu biliyoruz. Ondan sonra iki tane world var. USA Shop diye. Bir de böyle bir dünyası var Joel diye. Videomuzun sonuna gelelim artık. Bir kişi daha var. Onu da artık videonun sonunda göstereceğiz. Hatta dur şimdi direkt abi bonusu gösterelim. Evet arkadaşlar, 8. sıradayız. Aslında bu bonus değil, 8. sıraya koymak istedik. Çünkü World'ü gördükten sonra. İlk önce burada bir Sevda isimli bir arkadaşımız var. İsmi Sevda. Nick'i de, oyundaki Nick'i de Candy Girl. Sevda kaç yaşındaydı? 16-17 olması gerekiyor. Bu arada YouTube'da videoları da var. Onları da gördüm. Aynen 18'miş. Yusuf sen yaşlı herhalde lan Yusuf. Burada da ilk önce item'ları göstereyim.
Aynen.
150, 156 DL var. Golden Angel. Angel'lar vesaire vesaire. Burada Crystal Cape Razor. Yine Megafon. Yani normal rare item'lar var. Ondan sonra sol tarafta yine depo gibi bir şey var. Tam solda da ATM'ler var. Kaç K ATM'si vardı yani buraya saymazsak?
5K ATM'si var toplamda. Yani o civarda bir şey.
Yani buraya ha 8K.
8K'ymış kendisi dedi.
Ha 8K ATM kaç? Oğlum bayağı fazla lan. Kaç VL ediyor? 8.
Yani yaklaşık olarak 300 DL. Şu anki fiyatıyla 300 Diamond Lock falan ediyor.
Kanalım var mı? Onu da sorayım. Bu arada kendisine mesaj attık. Sağ olsun o da kendisi de geldi.
Ve arkadaşlar oyunda ilk 100 level olan oyuncu hem de ilk 100 level olan kız oyuncu. En zengin Türklerde kız bayağı bir özelliğe sahip.
Aynen onu söyleyelim. 280 TL'ymiş. Yani boru değil ha. 280 TL.
Fiyatı arttı biraz.
He, o ben <laughs> hayatımda sadece 400 tane farma sahip olabildim. Başka bir şey yok. Onun dışında yine burada parti match'i falan var üst tarafta. Yani başka gösterecek bir şey kalmadı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dur, Sevda kanalın var mıdır acaba?
Ben kanalı var diye biliyorum. Nick ne? Abone olurlar belki. Bu arada kanalı var ama ismini pek bilmiyorum yani. O yüzden sormak istedim. Bana bir sene video atmadım. Ha, anladım.
Şey ya. Böyle girls falan filan ilgilenmiyorum diyor.
Atmıyormuş videoya.
Ha, bırakmış yani.
Anladım. Ha, bırakmış. Eskiden bir tane videosu vardı. Neydi ya? Surgeç miydi? Ne diyorlardı lan onun ismini tam anlayamadım. Söyleyeyim.
Surgery.
Ha, Surgery. Onun videosunu görmüştüm. Herhalde öyle bir şeydi. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Umarım ve beğenmişsinizdir videoyu. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu gibi daha çok top listeleri, yani top 10 listeleri görmek istiyorsanız. Gerçi bu top 8 oldu. Video görmek istiyorsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zuspat'ın kanalı açıklama kısmında gidin abone olun. Ağlıyor sonra abonem yok diye, pardon. Kendisi de abone olun. Kendinize iyi bakın, bir sonraki videoda görüşmek Kendinize iyi bakın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Abone olun bana.
Hoşçakalın, bay bay. Bay bay de. Bay. Oğlum bay bay değil, söyle Nisa.
Bye bye.
<laughs> Neyse hadi kendinize iyi bakın.
<laughs>
Hoşçakalın, bay bay.